Kaç saat kaldı ya?
Saat 10.30. Evet.
Yapay zekayı mı yazdırsak?
Ya arkadaşlar ben gerçekten çok sıkıldım ya.
Ne kavga ediyorsunuz siz ya? Şey yapmadığım için.
Sen hiçbir şey yapmadığın için kızıyoruz zaten.
Evet.
Yapay zekayı mı yazdırsak? Bir deneyelim.
Bence okey. Yaz. Olur olur yazdır ya.
Kilo dene bir ya.
İyi tamam o zaman denem.
Kendine sen.
Aynen.
Şimdi bir tane biz senden 1+1 evde geçen 3
Hı.
Hı hı.
kadın oyuncusu olan komedi türünde bir kısa film senaryosu yazmanı istiyoruz. Şimdiden teşekkür ederiz.
Güzel.
Aynen.
Gelir şimdi.
Gönderdim. Bunda 3 tane karakter yazdı.
Tamam.
Sude kontrol delisi.
Zeynep.
<laughs>
Net Zeynep.
Nefi çıkarırsın. Zamanımız az ya, öyle düşün.
Bakma öyle.
Ha.
İyi tamam.
Esra Gamsız.
Sıla.
Ne alakası var?
He, Sıla olursun sen.
Yaparsan yaparsın. Zorlanmaz.
Nazan içten içe patlamaya hazır.
Bu da güzel.
Oo, harika ya. Biz yasak böyle yazardık.
Harika. Sütlaçlı. <laughs>
En sevdiğim. Ama ben biraz gamsız da çok okey değilim yani.
Ben de içten içe patlamaya okey değilim.
Ben de kontrol manyağıma okey değilim.
Bu arada sende var biraz o.
Bence de Gülo böyle sakin duruyor ama nerede nasıl patlayacağım belli olmuyor. Geçen hatırlıyor musun?
Geçen gün su sipariş etmedik diye ağzını...
Evet, tek o da değil. Abi sucuya kızdın ya.
Yani su sipariş edilecekse edilecek arkadaşlar. Yani su bir de su.
Bak kontrol manyağı ortaya çıktı. Ben değilim o.
Hayır. O gün kontrolcülüğünü sen de konuşturmuştun. Ve arkadaşlar ben gamsız bir insan olsaydım bunlara takılmazdım.
Ha.
Bence karakterleri değiştirelim.
Evet, sen katılmadın gamsız olduğun için zaten. Kendine 50'lik bir tane su almışsın, gelmişsin, içtin onu bugün boyunca.
Doğru söyle.
Ne alakası var ya Gülo? Şu andan bahsediyorum ben.
Ne şu anı?
Benim arkadaşlar benim çok fazla su içmeye ihtiyacım var cildim için.
Ha, senin cildin için su içmeye ihtiyacın var. Benim böbrek sıkıntım var. Haberin var mı? Gamlı.
Şu an Zeynep şu an bunları mı konuşacağız?
Ya arkadaşlar bu arada hani senin su içmeye ihtiyacın var, senin böbrek sıkıntın var falan filan da su yani bu hepimizin ihtiyacı olan bir şey.
Bu gamlı Hazan.
Sadece kişisel şeyler değil, evin bir ihtiyacı bu.
Tamam Gülo yani gelmedi.
Yani su sipariş ediliyor. Su sipariş edilecek arkadaşlar.
Hayır o güne mi dönelim yine? Buna mı patlayacaksın yani?
Ya patlamalık bir şey değil bu. Yani şu an
Bir dakika. Ne kavga ediyorsunuz siz ya?
Yine kontrolcülüğünü konuşturma. Tartışma ortamı yaratıyoruz şu an.
Tamam ben de kontrol etmeye çalışıyorum.
Kontrol edemezsin. Artık bizi kontrol etme zaten. Sürekli, hayır sürekli zaten bizi kontrol etmeye çalış.
Ben sizi hiçbir zaman kontrol etmedim. Sen bunu nereden çıkarıyorsun? Ben ne zaman sizi kontrol ettim?
Ben gördüğümü söylüyorum arkadaşım.
Siz gecenin 4'ünde geliyorsunuz. Ben size bir şey söylüyor muyum?
ay,
Söyleyemezsin. Niye
Ha
onu da
söyleyeceksin?
ben size ablanızım, ablanız.
söyleme bir zahmet. O nereden çıktı Zeynep
Ya Zeynep saçmalama.
Büyüğüm ben sizden.
ya?
Evet, ablanızım işte.
Yani. Tuvaleti kaç kere temizledin mesela sen bizim ablamızsan?
Hı. Kaç kere yemek yaptım?
Bu mu gerçekten?
Ha şu sarmayı bile ben yaptım. Bak, bak bitirdin.
Bak yakmışsın. Bak bitirmiş.
Bitirdin ama.
Teşekkür ederim.
Tencerenin dibine kadar bitirdin. Madem ablamızın yapacak.
Ellerine sağlık dedim ama değil mi? Ellerine sağlık dedim ama değil mi?
Ay ben çok sıkıldım ya.
Hayır nereye gidiyorsun ya?
Neye sıkıldın yani? Böyle oturur musun?
Nereye gidiyorsun Gülçin?
Bir gel Allah'ını seversen. Otur da eteğindeki taşları dök ya.
Otur.
Yeter artık ya.
Evet yeter artık.
Yeter artık ya.
Ben mesela daha ne kadar eteğimdeki taşları dökebilirim anlayamıyorum. Yani bu evin içinde birlikte yaşıyorsak bir takım anlaşmalar yapmak zorunda.
Evet.
Gülo bir takım anlaşmaları zaten yapmıştık. Niye böyle söylüyorsun ya?
Ya burada not yazıyor bak. Her gün ne yapılması gerektiğini.
Evet, kim uyguluyor mesela?
Ben.
Ben
Bana kontrol manyağı diyorsunuz. Kontrol manyağı olan insan ne yapar? Her şeyi yapar.
Zeynep mesela şey yazıyor. Geçen hafta tuvaleti senin temizlemen gerektiği yazıyor. Ne zaman temizledi tuvaleti? En son.
Ben tuvaleti temizledim.
Ne zaman?
temizlemedim.
Temizledim.
Temizlemedim.
Benim temizlik anlayışım sizinkine uymuyorsa ben ne yapabilirim? Ben deterjan, çamaşır suyu kullanmıyorum abi.
Ya böyle temizlik mi olur ya Zeynep?
Kullanmıyorum. Evet kullanmıyorum. Ben doğaya zarar vermek istemiyorum. Ben senin gibi gamsız değilim Sıla. Kusura bakma.
Gamsız. Ben gamsızım değil mi?
Evet sen gamsızsın Sıla.
Ben gamsızım.
Evet sen gamsızsın Sıla.
Aynen. Aynen Zeynep. Teşekkür.
Evet ben sizin gibi doğaya zarar...
Sen kontrolcü değilsin. Ben gamsızım değil mi?
Ben kontrolcü falan da değilim.
Evet anlıyorum.
Ben kontrolcü olsaydım sizin dediğiniz gibi her şeyi yapardım.
Evet. Çok doğru söylüyorsun.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Hayır, ben anlamıyorum ya.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Sen hiçbir şey yapmadın.
Ben zaten hiçbir şey yapmadığım için.
Sen hiçbir şey yapmadığın için kızıyoruz zaten.
Tabii ben... O yüzden mi kontrol manyağı?
Süt ısıtayım mı sana?
Ne?
Ne?
Süt ısıtayım mı sana?
Niye?
Süt ısıtayım mı sana?
Niye?
Kime? Hangimiz?
Süt ısıtayım mı sana?
Ona mı bana mı? Hangimiz?
Neden?
Süt ısıtayım mı sana?
Gülo.
Bu ne diyor ya? Değil mi?